Afiyet olsun anneciğim.
Afiyet olsun çocuklar. Çorbalar gelsin başlarız. Kezban.
Ayten! Neredesin canım? Çok acıktık.
Geldim.
Hadi çabuk ol. Ne kadar güzel olmuş bu. Kim yaptı bunu?
Kezban abla.
Hmm. Neyse yine de çok güzel olmuş.
Sinan Bey.
Gel koy.
Hanımım. Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Geç kalmadın değil mi hayatım?
Yok. Geniş ailemiz anca toplandı.
Aa, iyi bakalım. Ay, herkese afiyet olsun o zaman.
Buyurun hanımım. Siz seviyorsunuz diye size özel hazırladım.
Sağ ol. Ellerine sağlık Kezban.
Afiyet olsun hanımım.
Çorbaları getir. Yemeğimize başlayalım.
Buyurun Hande Hanım. Biraz önce yağ diye beğenmemiştiniz. Şimdi hiç yağ koymadım. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Hayatım bunları ister misin?
Hı hı. Sağ ol aşkım.
Afiyet olsun.
Vallahi çok güzel olmuş. Yapanın eline sağlık. Uzun zaman olmuş mumbar dolması yemeyeli.
Ben de çok beğendim.
Afiyet olsun.
Ferit, konaktaki durumlara üzüldüm. Bir yardımım dokunacaksa çekinmeden söyleyebilirsin bana.
Sağ olun. Düşmez kalkmaz bir Allah. Atlatacağız bu günleri inşallah.
Ben derim ki madem konakta işler karışmış, şu günlerde Ayşe bizde kalsın. En azından siz toparlanıncaya kadar.
Dedeciğim evli onlar. Sadece Ayşe ablama teklif etmek olur mu hiç?
Haklısın. Yani işlerine buradan koşturmasın diye sormadım Ferit'e. Yoksa ev müsait. Başımın üstünde yeri var.
Teşekkür ederim. Düşünmeniz yeter, sağ olun. Ayşe bir iki gün kalsın, sonra kendi evimize geçeriz. Ben onun hasretine dayanamam zaten.
Merak etme. Ayşe bana emanet. Aklın kalmasın. Yalnız benim aklım babana takıldı. Nasıl bunca sene sustu, konuşmadı. Hayret. Yılların vicdan azabı adama ağır gelmiş demek. Yoksa tek evlada bırakılır mı her şey? Bilememiş. Onun da gelip sizi kovacağını.
Afiyet olsun herkese. Selamlar. Dedeciğim. Oo Ferit Bey. Soframıza teşrif etmişsiniz.
Merhaba.
Demek sonradan bir kardeş çıktı. Neyiniz var neyiniz yok. Sahiplendi ha Ferit. Kusura bakma kulak misafiri oldum da. Ama sanki bu hikayenin altında bir intikam ateşi var gibi ha? Yoksa insan babasının yası bitmeden kardeşine böyle bir kötülük yapar mı? Artık nasıl bir kin güttüyse. Bu arada baban gerçekten kaza mı yaptı?
Sinan abi başı sağ olsun.
Bu niye gelmiş buraya?
Dün gece geç vakitte baban Yaman'ı aramış.
Babam Yaman'ı mı aramış? Gece bizim yanımızdaydı. Bizden çıktıktan sonra Yaman'ı aramış, öyle mi? Babamla en son sen görüşmüşsün gecenin bir vakti. Ne konuştunuz, ne anlattı sana?
Adnan amcayla konuştuklarımız bizim özelimiz.
Ben sana bir soru sordum, cevap vereceksin, ondan sonra gideceksin.
Ya tamam. Bak Ferit. Senin kafandan şu an ne geçiyor bilmiyorum ama biz Adnan amcayla sadece dertleştik bu kadar.
Lan babamın o saatte dertleşeceği insan sen değilsin. Bana mamal okuma.
Ya, ya sen nereden biliyorsun bizim aramızdaki yakınlığı?
Ferit, Ferit iyi misin?
İyiyim canım, yok bir şey.
Ne oldu dedeciğim, niye öyle kötü kötü bakıyorsun? Kötü bir şey söylemedim ki. Ayrıca artık kızımızı aldı eniştemiz yani. Alışalım birbirimizin lafına, gafına ha?
Eyvallah. Ben izninizi isteyeyim. Size afiyet olsun.
Ferit otursaydın.
Gerçekten baban kazada mı öldü sence? Bence öyle değil çünkü de.
Böyle zengin kalkışı gibi oldu ama.
Yok yok fazla kalamayacağımı söylemiştim zaten. Ayşe'yi görmeye geldim. İşlerim var. Onları halletmem lazım. Sofranıza buyur ettiniz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Size afiyet olsun. Her şey için sağ olun.
Ferit. Ferit dur bekle. Bir şey söyleyeceğim. Ferit dur. Ferit dur dedim ya.
Tamam.
Ne oldu birden kalktın gitmek istiyorsun? O Mirza canını sıktı değil mi senin? Birden kalkıp gittin. Patavatsız o biliyorsun. Ciddiye alma onu lütfen.
Hayatım sakin ol. Ya ben onu ciddiye almam, merak etme.
Ama abuk sabuk konuştu, moralini bozdu senin.
Hayatım o zibidi benim moralimi bozamaz, sen merak etme ya. Aklıma bir şey geldi. Yol da uzun biliyorsun, gideyim hemen halledeyim diye kalktım.
Tedirgin gibisin ama.
Sensin tedirgin, yok bir şey için rahat olsun. Hadi bak hava buz gibi, gir içeri hadi. Hadi bir tanem. Hadi gir artık içeri bak. Hadi üşüme hadi.
Tamam. Tamam. Aa. Herkes gitmiş. Dedem nerede?
Bilmem, kalktılar.
İyi misin? Bir şey mi oldu?
Ne olabilir ki? İyiyim.
Ferit de bir anda çekti gitti. İşi varmış. Ne işi varsa.
Sorsaydın,
Bilmemi isteseydi kendi söylerdi. Kızıyorum ama içimden. Belli ki bir şeyler saklıyor. Benimle paylaşmak istemiyor.
seni üzmemek için paylaşmıyordur.
İnsan sevdiğine karşı şeffaf olmalı. Hiçbir şey saklamamalı. İlişkide bir şeyler sakladıkça mutluluğa gölge düşürüyor. Bunu daha önce de yaşadık biz.
İnsan bazen mecbur kalıyor sırlara. Konuşmak, paylaşmak daha da can acıtıyor. Sevdiğini de üzmek istemiyorsun. Unutmak, boş vermek geliyor insanın içinden.
Anlaşıldı. Paylaşmak istemediğimiz dertlerimiz var galiba. Ama kuzenin olarak senin dertlerine ortak olmak isterim. Tabii sen anlatmak istersen.
Başka zaman.
Ben kendimi biraz halsiz hissediyorum da. Gidip yatsam sana ayıp olur mu?
Niye ayıp olsun tabii ki.
İyi geceler.
İyi geceler. Görüşürüz. Kalp Yarası A T V'de.